Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün bugün üçüncü Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Birkaç gündür video atmadığım için bugün üç tane Brawl Stars videosu atıyorum. Ve bugün şu alamadığımız, hiç kupa kasamadığımız bu M kutu için o M kutuyu almaya çalışacağız. İnşallah yaparız. Ezan okundu, videoyu bitirmek zorunda kaldım. Ezan bitti, videoyu başlatacaktım. Yanlış tuşa bastım, video bitti. O videoyu da öyle attım. Ben buraya daldım da dalmasaydım keşke. Öleceğim az sonra çünkü. Arkadaşlar artık o şeyi alayım yani. O mega kutuyu alayım yani. Sizin şansı da inşallah da videodayım diye karakter çıkar. Supercell video çektiğimi gör. E, ama eğer video çek çektiğimi görünce karakter vermeyeceksen video çektiğimi görme, tamam mı? Hiç kimse yok. Burada biri var mı? Yok. Arkadaşlar Emz'in en sevdiğim şey atış şeklinden biri orada atıyor ya. Orada birkaç saniye duruyor, öyle gidiyor. Orada kişiler birkaç saniye boyunca şey oluyor. Allah. Yapıştırın. Burada enerji var. Allah, Surge geldi. Kaç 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 kaç. Surge abi yapma. Surge abi yapma. <laughs> beş seviye aldı ama sen beş, beş yüz seviyesin. <laughs> Artık ölecek ama. Kaçın. Hayır olamaz. Olamaz olamaz olamaz. Kazanayım bir kere de. Neyse en azından bir kişi öldürdüm. Ya öldürmesenize beni. Öldürmeyin artık. Neyse kazandık. Dördüncülük kazandık. Normalde ben yüksek kapalılarda oynadığım için çok şey olmuyor, kupa gelmiyor. Ama buna çok kupa geldi, dört kupa. Adamlar gidiyor şeyde birinci kazanıyor elmas kapmaca falan. Çok güçler var ya. Hayır falan Y B C falan. On, ona şey yapınca beş kupa alıyorlar. Biz dört kupa alıyoruz buradan. O da iyi. <laughs> Arkadaşlar inşallah bir günde yetmiş bin kupa alabilirim. yetmiş bin diyorum ki onlar da yükselir o zaman kadar. Yok yüz bin olayım. <laughs> Bir gün ben de yüz bin olayım. <laughs> Eksi iki. Arkadaşlar ses çıkarmıyorum. Lütfen bana bir şey demeyin ya. Se sesimi çıkarmayacağım şimdi çünkü. Şanssızlık getiriyor.
Görmemiştir ben sessiz. Bekleyin biraz, onlar kendilerini öldürsün arkadaşlar, taktik. Onlar birbirlerini öldürecekler, sonra ben en fazla ikinci ya da üçüncü olurum ve bayağı kupa alırım yine de. Ve kazanırsam da on kutu gelir. Kupa kasma taktiği. Bu taktiği başka bir adam göstermişti ama ondan önce ben biliyordum. Belki benden önce de biri biliyordur ama bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada artık oyun kanalı değil burası. Sa- sadece artık o oyunun videoları çekiyoruz. Eskiden Red Ball falan da çekiyorduk ya. Ama artık ikisinden de çekeceğiz yani. Ama eskiden azıcık çekmiştik. Red Ball'ın bir iki bölümü var sadece. Öpsene. Birinci oldum. Oo. Oo. Taktik işe yarıyor arkadaşlar, deneyin. on üç kupa oley. <laughs> Arkadaşlar ileride teknolojik ürünleri de ta- tanıtmayı düşünüyorum. Eğer kanal büyürse sponsor falan yapacağım. Mesela atıyorum Xiaomi sponsorlu, Samsung sponsorlu yapabilirsem sponsorluk iyi olur. Böyle tanıtırım şeyleri. Onların ürünlerini. Ama biraz daha var. Çünkü bizim şeyimiz çok büyük olmadığı için şimdi şey yapmazlar. Çok kişi görmez ya. Şey yapmayabilirler. E, sponsorluk olmayı istemezler belki bizim. Ama şey büyüyünce belki olabilir. Kim bilir Allah. Ya, burada şey var, inşallah alacağım. Burada Rusyalı biri var. Rusyalı yazıyor. Biz kaçalım burada. Özel gücü ben kaçmak için kullanıyorum şu an. İnşallah hata yapmamışımdır. Ve şu an Jack'in oradan beni görmemesi lazım. Görmesin ki şey yapalım. Ama oradan beni illa görür ki. Ben burada dönürken. İnşallah biri şey olur. Herkes bu enerjilerden ister. Hayır! Burada pusmuş adam.
Tuzak kurmuş. Anlamadıysan tuzak kurmuş yani, anlayın. Pusuya düştüm. Buraya gelmemem lazımdı benim. Hayır. Taktik. Taktik gidecek. Taktik gidecek. Arkadaşlar eksi altımızı alalım. Eksi üçmüş. O zaman bundan sonra eksi iki diyeyim de eksi bir olsun. Eksi bir desem eksi yüz gelir. <laughs> Çünkü bir... Arkadaşlar şimdi oynuyoruz da biz. Şey olacak mı? E, şimdi diyeceksiniz ki hep böyle oturacak mısınız? Az önce söylediğim gibi hep oturmuyor. Oturup burada oyun oynamayacağız. Ayağa da kalkacağız. Öyle oyunlar da oynayacağız. Challenge falan yapacağız. Görüntümüze gözükecek öyle şeyler olacak. Tabii ki de. Ama ne zaman onu bilmiyorum. Neyse. Uçacağız. Bizim kanalın uçması lazım arkadaşlar. Oradan beğeni butonuna basıp kanala abone olun. İnşallah bir gün dünya birincisi de olur. Zor ama olmayacak bir şey de değil. Olabilir de ama zor. Bu, bunun kolaylaşması için de sizin kanala abone olmanız lazım. İyi kazandık. Arkadaşlar bir de gelecekte ben dünya birincisi oluyormuşum haberi çekiyorum. Eskiden böyle videolar şöyle şöyle video yapanlar şimdi dünya birincisi oldu. Şok haber. <laughs> Bu olamaz. Nasıl dünya birincisi oldu? Hile mi açtı? Hile falan açmadım arkadaşlar. Derim ben de büyük ihtimalle, çünkü hile açmayı ben bilmiyorum. Bilsem de açmam yani. Öyle ne tadı kalır ki YouTuber'a. O zaman <laughs> benim kuzenim he, he, şey yapabiliyor da, hile yapabiliyor da. Ben hile yapmıyorum. Hile o zaman ne alakası var ki? Şey, hile yapacağız. Tadı kalmaz ki yaptığım şeyin. Hileye hayır.
Yaptıracağız şuradan biraz öldüreceğiz. Oley. Şu... Ya öldüm. Neyse. Arkadaşlar. İnşallah o kutuyu açacağız da bir şey çıkar ya. Benim bir sürü kromatik çıktı karakter ama en güçlülerinden. Hiç efsanevim yok. Sadece bir tane Leon var. Onun dışında yok. Yani kromatik karakterlerden bir tane, sadece iki tane kaldı. Gizemlerden kaç tane kalmıştı? Mortis, Max, Q kaldı. Başka kalmadı değil mi? Kaçıyoruz biz. İnşallah görmezler. Şuraya geçelim. Arkadaşlar belki bizim kanalımız büyür ise şey Brawl Stars bazı insanlar şey oluyor. Ee, böyle bir kutu gönderiyor, içinde bazı şeyler oluyor. Belki bize de gelir. Herkes ölmeye başladı. Ne şanslıymışız. Allah kaçın Penny. Hem de dokuz yüklü. Hem de özel güçlü. Hayatımda Penny'den bu kadar korkmadım valla. Geldim yirmi kupa. Hayır, sadece yirmi kupa daha var. Bu video biraz uzayacak gibi. Olamaz. Bazen donuyor ya, özür dilerim. Buradan kaçalım da bizi görmesinler arkadaşlar. Şurada biraz şey yapalım, adam da geldiğinde şöyle şey filan sıkar sprey. Gözünü acıtırız. Arkadaşlar şey e, neydi onun adı? Şey şey oluyor mu, sizin kanalınız var mı? Hatta şey yapabilirim. Siz kanalınızın adını yorumların altına yazın. Kanallarınızı inceliyorum diye bir şey yapayım. Abone olurum işte. Ama ilk önce sizin de benim kanalıma abone olmanız lazım.
Bakın şimdi yüzde izleyenlerin kaç kaçı abone olduğuna bakacağım. İzleyenler sadece yüzde bir abone oluyorsa gelin oraya. Neredesiniz? İstanbul'dasınız. <laughs> Zonguldak mı? Neresi? Yani şey. O ne yani? Şey. Bir mi? doksan dokuzu abone olmuyor mu? O zaman bizim kanal şu an yüz bin bin olurdu yani. yüz bin filan. yüz bin diyorum pardon. yüz, yüz abone bin abone filan olurdu yani. Baya fazla olurdu. Bin aboneye yaklaşırdı. Ama tabii ki de İnşallah öyle bir şey olmaz. Çünkü çok kişi abone olmazsa benim kanalda büyüyemez. Beni birinizi öldürsenize ya. Beni öldürmeyin. Ben size benim öldür diyorum ya. Kulağın kulağı duymuyor <laughs> galiba. Ben öldürün demiyorum. Hayır. En azından ikinci oldum. <laughs> on beş dakikalık video oldu arkadaşlar. Ben bir videoyu dondurayım geliyorum. Çünkü çok uzun video. Arkadaşlar geldim. Bu son maç altı kupa alırsak oluyor. İnşallah olur. Az önce beş kupa aldık. Arkadaşlar biz burada biraz bekleyelim. Telefon falan da kapanmasın şöyle. Dönelim. Bizim bu zamanda çıkmamız lazım mıydı bilmiyorum. Ama bir kişi daha ölürse oluyor. Ve o bir kişi de ben olmayayım. <laughs> Lütfen. Dördüncü kişi olmak istemiyorum. Sonra bir kupaya daha ihtiyacım olur. Biriniz ölsün ya. Çok bir şey istemiyorum ki. Biriniz ölün. Allah şimdi çıkabiliriz. Öldüreceğim onları yine ama. Pes etmek yok. Ama öldürme lütfen ya. Neyse kazandık yine de arkadaşlar. Alt kupa. <laughs> Allah'ım lütfen bir tane karakter çıksın amin. Altı yazdı.
Şey çıktı, aksesuar. altı yazdı, aksesuar çıktı. Neyse arkadaşlar. Bugün videomuz bu kadar. Şu aksesuar da ne işe yarıyormuş onu da bakalım bitsin. Neymiş o? Şu çıksaydı daha güzel olurdu ya. Süper Sultan. O daha güzel. Neyse arkadaşlar. Videomu umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz, bay bay.